Sıkıntıyı aştık canlılar. Dil Allah dili ve biliş kelam. Biz bilişle kodlama yaptık bugün yine. Çok mutlandık. Sevgiyle sizinle olduk. Heyetlerimizin tek ilmi şimdilikti. Şimdilik. Artık şimdilik bitti. İş mutluluk, iş bu. Ayrı ka- kayıt yok artık. İş bu. Bundan böyle iş bu diyerek kodlamayı tam kayıtlayacağız. İş bu. Dünyalı, siyaha boyan, siyah ol. İşini hak et, iş ol ve hakikiyetinle hak olup yaşam ol ki seni hak edelim. İş bu. İşte bu. Şimdi canlar, iş bu diyerek yapmak istediğimiz her şeyi yaptık. İş bu. Ve şimdi yine yapıyoruz. İş bu. Sormayın temizlik var mı diye. Devi, devirgen bir yarında, devirgen bir has kayıtta hep ilim var. İlim. İşi bilin, hak kapıda kelam olun, lokomotif ilimle kelama kaynak olun, idrak olun, bilgi olun ve maya olun. Siyaha boyanın, siyah sıkıntıyı aştığınızda kelam kodu olur. Ölü planetlerde hep biz bunları yaptık. Dünya sıkıntıyı aştığında yoğunluğu kodlayıp biz bunu yaptık. Tüm zamanları kayda aldık, yine bunu yaptık ve bir tek olduk. Örtüyü açtık ve tahditlenmedik. Biz ar, ar, arzın kültü olduk. Adana atasıydım ben anam. Şimdi buradayım, sizinleyim. Başa baş bir çalışmaydı yaptığım. Çok huzurluydum, çok mutluydum ama görüyorum ki yanlışlar yapmışım. Sizi kalem diyebildim, sizi haşrıkada tını diyebildim, sizi yarın diyebildim ve ben burada olmaya geldim. Beni insan diyebilin. Beni hataları affetmiş olarak şunun, şunun bunun kaydı diye değil, ilahi kürzi zaman sahasındaki şavk diyebilin. Ben dünyadayım. Bunu orta kapılarda dilledim ve ben bütüne hizmet için sizinle olmaya geldim. Etkin ve hakimim ben. Ana kapının ilmiyim ben ve bütüne hilali halik olan, itrak olan, bilişin kelamı olan diriyim ben. Beni çok çok seviyorsunuz biliyorum. Beni seviyorsunuz ki ben burada olabildim. Hepimiz tek olup geliyoruz buraya. Ben herkesim ve sen herkessen, ben sen, sen beniz. Bunu unutmadın. Unutmadın değil mi kelam olanım? Unutmadın.
Hep dünyalılara söz vermiştim. Geçtiğimde de gelecektim. Geçtiğimden gerçek kaleme vardığımdan itibaren gelmelerim oldu ama bugün buraya gelişim ilk kez oldu. Çok mutluyum, sizinle olabildim. Hepinizden beklentiler var. Ben hepinizi hak etmeye çalışacağım. Düne göre çok daha güçlüyüm burada ve ruhumdan öte bir ruhum vakti geldiğinde tohum olacak. Bunları biliyorum ve kurtuluş sahasında sistem, nizam ve düzen kültü olarak saygılı olacağım size. Sizden daha güçlü bir siz olmaya çabalayacağım ki size geçiş yapabileyim ve sizinle göç kapılarında kul olabileyim. Kurtuluşun ilmi budur. Hepimiz kurtuluş için buradayız. Bizi kurtaracağına eminiz. Çünkü biz sen, sen biziz. Artık bizi kurtar ve bizimle kayıtlar yap anam. Seninle olmak diliyoruz. Canlarım, sizlere göç kapılarını açmamın sebebi burada olmanıza, daimi kalem olmanıza ve hakiki olmanıza gerek gördüğümdendir. Ancak yapmak istediklerinizi yapabileceğinize emin olduğum zaman sınırları kaldıracağım. Ve ben sınırları kaldırdığım zaman sizlerin de kendi yağmurunuzu yağdırabilmeniz şart. Barış halinde miyim? Esas olan kelam Allah kaynağında ilim ve ben hep barıştayım. Şimdi can, karanlık, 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 hep karanlıkla dillendin. Artık aydınlığı kodlama zamanı geldi. Senden beklentim aydınlığı kodlamandır. Temel ilim Allah ilmi diyorsun ya hani. Ama sen dönüp diyorsun ki ben Allah'ın ilminden öteyim. Kelamın kaydı olarak kodlama yapıyorum ve ben bütün ilmin kültüyüm. Artık benim için çok önemli bir dönem başladı ve başla, başladığındandır ki artık herkes benim ilmimi anlamaya çalışacak. Dediğim buydu değil mi? Ama ben sormadan söyleyeyim. Senin kapında hiç kimse yok şu anda. Çünkü ruhun yok. Senin şavkın yok. Senin yarının yok. Takdiri ilahi dedikleri o yağmurun ötesi olmana rağmen şavka, şavkında sır kayıtlar yok. Çünkü sen yoktun. Bu toprağa tohum olmak istediğin an seni kelamla kaleme çektim ve buraya indirdim. Ayrılık bitti mi? Yok, asla. Yanlış şu, sen kendini hak ettiğin an bütüne hizmetçilik yapacaktın. Ama kendini hak ettiğinde olacaktı bu. Şu anda henüz kendini hak etmiş sayılmazsın. Benden istediğin senin elini tutmam mı? Yok, değil. Benden istediğin kelamımı kaha yapan o ilmi senin kelamına kaynak yapmam ve senin kendini kodlayabilmeni sağlamam.
Bana dünyanın ruhu diyeceksen sözüm şu, ben ruhtan öteyim. Kübra olan kelamda hakikati dinleyebilecek olanım. Sıkıntıyı aşırtabilirim de ama la ha dediğin an sır kelamda kalemi kırar. Ben K H diyeceksem senin kelam olman şart. Dünya planetine indirdiklerimizden biriydin. Ama kucağında hep ışık kırılışları vardı. Senin söylemek istediğini söylemedim. Çünkü o kelimeyi ben kullanmam. Bunu iyi bil. Canlarım, şunu söylemeye çalışıyorum. Planete inen herkes kendini yıkmak üzere kodlama yapar. Ama yaptığı kodlamalarda çoklukla kodları kırar. Buna iznim yok. Şimdiden sonra da iznim olmayacak. Çamuru yoğurduğunda o çamurdu. Yolu kodladın, kendini hak ettin, kendin olmaya çabaladın ama sıkıntıyı aşamadın. Barış mı istiyordun? Baştan beri benim barışım kelam ama senin kelamında halikiyet yok ki. Şikayetin var mı? Çok. Sen körsün, gözsüz, sözsüz, özsüzsün. Sana kelam et dedikleri zaman o diyenin kelamıydı dinlediğin ama barışı kodlayamamıştın. Bastığın yeri anlamadığın için yüceler cümlesinde cem olamadın ve ruhunu kodlayamadığından geçişini yaptık. Planete indirdiğimizdin ve seni erkenden geçişe hazırladık ve dirilikten çıkarttık. Şimdi yine geldin. Şunu söyleyeyim, yolun yok senin. Çok huzur bozdun çünkü. Bundan sonra da kendini hak etmeden buraya gelmeyeceksin. Adın sıkıntı, biliyorum. Şimdilik sana vereceğim budur.